Yılın okçusu seçiyoruz. Emircan Haney. Nerede Emircan? Dünya Okçuluk Şampiyonu Muğla'mızın, Yatağan'ımızın evladı Emircan Haney oyumuzu verdik. İnşallah birinci olacak. iki bin yirmi sekiz olimpiyatlarında da ülkemizi, Türkiye'mizi gururla, başarıyla temsil edeceğinden hiç şüphemiz yok. Bildiğiniz gibi bu sene Muğla'da Gençlik Yılı ilan ettik. Gençliğin enerjisi Muğla'nın gücü diyoruz. Emircan'ın enerjisi Türkiye'nin gücü. Şimdiden tebrik ediyoruz Muğla'mızın, Yatağan'ımızın çocuğu Emircan Haney'i.